Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber bir videoda daha karşınızdayım. O ne lan? Bunu. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bugün silah tanıtımı yapacağım. Şöyle başlayalım. Şöyle. Close. Evet arkadaşlar, şu el bombasını patlatırsak. Evet. Bu böyle bir TNT atmakta. Şuraya kadar. Evet arkadaşlar. Öküz gibi bir yangın çıkar. Yere bakarsanız oraya gider ya. Öyle bir... Ne?
Kanka yeni yazan böyle
Hadi.
çok salak bir şey.
Atayım şunu da. Yes. Şunu da atalım. Yes. Evet. Oo, şu hayvanı bir hayvan uçuyor dedi. Yes, bir ordu uçtu. Şöyle yaparım o zaman ya da mesela gaz arada geldi ya. Gazda bir ateş etti, öyle lan. Öyle iki yiyor. Ya gazda ya o kadar da kötü bir şey değil. İki oldu yani. Gaz da bayağı iyi. Bir tane daha gaz çıkartalım. Şunu da edeceğiz arkadaşlar. Oha, tek yedi. Tek yedi la. Bunu da atalım. Gider misin? Yes.
Suçun dehşeti.
Bu. Oo, tek atıyor gazda. Arkadaşlar çoğu şey gazda tek atıyor.
Bozuk var.
Tek yiyor ya. Gazlar bozuk çıkıyor ya. Şöyle bir tane bir canlı gaz çağıralım o zaman. Yaratık.
Of, oyunu çek.
Bir tane hayalet. Kuvvet diyelim. Şöyle. 99 canlı ekle.
Allah'ım.
Hop.
Kanka Pig Simulator. Kanka anladın mı? Pig Simulator.
Domuz suyla istiyorum. Yok ya, bu herhalde yeriyle ölmez ya.
Oo yeah. İyi öldürdük ama bayağı bir zorluyor. Evet. Şimdi öbürleri de. Oo, Magnum. Magnum buldum lan. Şunu.
Ne Magnum lan?
Bir saniye arkadaşlar, şunu atayım bir. Magnum'u bilmiyorum lan.
Kanka güzel bir tane oyun buldum ama. Oo, Assassin's Creed.
Hakikaten.
Tabii gerçek. Hayır, tabii ya.
Gene 99 ekle. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Nasıl atıyoruz lan bunu? Arkadaşlar bu ne?
Bakayım.
Tarıyoruz ama gazda isabet etti. Arkadaşlar bu tarama ya. Ama şuna nasıl tarıyoruz?
Kanka domuz lan.
Neyse. Sanırım bunu da bir yere tıklayayım bakayım. Oh. Öküz gibi ateş ediyoruz ya. Bu da aynısı neredeyse arkadaşlar.
Oha!
Oha, gazda öküz gibi vurdu.
Oha! Kanka!
Arkadaşlar şimdi şunların üstüne bir koyun getireceğiz.
Kanka The Walking Dead yeni oyun çıkartmış.
Aferin onlara.
The Walking Dead Pinball.
Evet, çağıralım. Dur şimdi.
Kimi lan?
Şunları aktive ettik. Evet.
Kimi çağıracaksın?
Yok, koyunu çağırdık. Evet arkadaşlar, C4'e bastığımız gibi koyun ölmedi la. Koyun taradı vallahi koyunu. O kadar da değil. Evet, şu avugu. Değişik şey. Ya bu da taramalı yani arkadaşlar. Şöyle gidelim ve İnek ölür müsün? İneği taradık.
Akdeniz akşamları bir başka.
Woohoo! Magnum'u deniyoruz. Oo, Magnum tek değil.
Ben
Oha, tek yedi.
akşamda aşığım.
Şimdi İnekleri 2 artıyor işte.
Arkadaşlar benim kaç tane videom var?
Kaç?
Seç. Bir sana kanalımı vereceğim.
23.
Çüş.
Bildi.
Sana hayır.
Kaç?
16.
Diye sorduk ki.
YouTube kanalımı verecektim sana.
Camımızı kartopu atıyoruz. Ya kartopu makinesi Türkçe ya.
Hadi kaç tane bana ver, bir sana kanalımı vermeyeceğim. Bir tane kanalımı vereceğim ama bunu değil, bunu vermeyeyim.
Biliyor.
Ama şeyde kanka, troldeki kaç abone var?
Ha, Trollega Fuji aldı.
Aha.
Hiç bilmiyorum. Düşüneyim.
Aa, tahmin et. Bilirse sana bir tane şeyimi vereceğim. YouTube kanalıma. Ama bu hariç hepsini.
9
Çok yaklaştın.
10 10.
Bir farklı, evet.
Başta aklımdan geçti de o kadar değil falan diye düşündüm. Neyse.
10.
Şu.
İstersen bak.
Bakarım. Var ya aklımdan şey geçti.
10 abone kanka. Kanka.
Başa da aklımda şey bak böyle çıkıp bak bak geçtiydi.
Kanka ben meslek şeyini izleyeceğim.
Oh yeah. Şimdi şu boyla vuralım. Tek yedi. Tavuk.
Kanka yabancı.
Sen de tek yiyeceksin değil mi?
Kanka yabancı çocuk Türkçe küfür ediyor.
Hadi bakayım. Çevir bir çevir. Ya Türkçe takıntılı oyuncu işte.
Evet biliyorum.
Kanadalı o. Biliyor değil mi?
Kim?
Ya esası Türk de. Kanada'da yaşıyor. O adam.
Türk Kanada'da yaşamıştır.
Öyle. Yo şey benim bildiğim işlerden dolayı. Kanada. Oha.
Ya mesela ne kanka? Çok kafası.
Tarıyorum, tarıyorum, tarıyorum.
Eşek şakalı şans blokları.
Vallahi nasıl? Arkadaşlar niye atmıyor ya bu? Neyse bu böyle bir şeymiş işte. Değişik şey. Oo! Artist gibi. Aa basamıyor. Hayatta kalma eşya de. Ha tamam.
Kanka şey bizim live şey olmuş.
Ha.
85.
Ne life'ı?
YouTuber live.
Aferin.
Kanka ben şey izleyeceğim ya. YouTuber live.
Oha sniper.
Aa.
Ben sniper buldum. Aa gene her şeyi silmeliyim. Hayatta kal.
Ya YouTube.
Çanta, sniper, hepsini sildim. Evet.
O sniper'ı almayalım. Öldürüyor. Bayağı bir şey var. Oo shit. Koyu patlar. Arkamızda dönelim düştü. Oha. Tepemde TNT uçtu. Uhu! TNT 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 TNT. Şöyle bir öyle yapalım zamanımıza. Yes. Dur hatta 1 2. Şimdi o fırlayacak. Orada patlayacak. Ah, patlamadı la. Hadi patladı. Aa, öbürü düşüyor ya. Woohoo! Really go. Oha.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Bu soruyu doğru bilerseniz size
Yorumlara yazın.
oyun canavarı kanalımı vereceğim. Bilene ama. Arkadaşlar 3 yaşındaki bir çocuğa YouTuber nasıl olunduğunu gösterirsen o çocuk YouTuber olabilir mi?
Bir daha söylesene.
Arkadaşlar bir tane 3 yaşındaki çocuğa söylüyorsun. Sen bir YouTuber olabilir misin? Olamam der. Ama siz ona öğreteceksiniz. Ondan sonra video çekmeyi. Ondan sonra o böyle video çeke çeke para falan kazanmaya çalışacak. YouTuber olacak. Olabilir mi? Olamaz mı?
Ya YouTuber'lar daha şey yapıyor ya.
Yazın. Yazın lan yazın.
YouTuber'lar şey.
Ya ne YouTuber'lar?
Woohoo! Her şeyi yok ediyorum Excalibur'la. Gördüğünüz gibi öküz gibi vuruyor. Arkadaşlar çok fazla var. Göstermek isterim hepsini. Uzi. İstedi şöyle biraz da mermi atalım da. Arkadaşlar hepsi tarıyor işte. Yok bu.
Kanka seviliyor lan.
Ne gidiyor?
O YouTuber.
Aferin.
Bekle güzel bir şey söyle.
Sniper neredeydi ya? Ha, şurada şuraya kadar şey yapmışız.
Aha indi.
Aferin. Bir bak güzelse ben de ona göre yer açacağım. Bu tarıyor. Bu da tarıyor. Bu da tarıyor. Bu da tarıyor.
Güzel bir oyun bu da.
Bu da tarıyor.
Ha şey 5 5 7. Oo shit TNT.
Oo, çok güzel.
Çalın bir dakika.
Şimdi evet tamam.
Aa uçurdu. Bir daha koyalım arkadaşlar, siz de izleyin. Çok güzel uçuruyor. Ortama tarayacağım.
Kanalın ismini istedi. Ne?
Bakayım. Ha ha şey ya. Kanal ismini falan isteyecek biliyorum. YouTube Life'a biraz benziyor o zaman. Değil mi? Şöyle bunları da alalım.
Ama ismimi istemedi.
Ya kanal YouTuber olacaksın. Kanalın adını sorar tabi. Hiç anlamıyorum. Salak gibi bastım. Gel.
Oo, hayvan alabiliyorum galiba.
Neyse onu boş verelim. Şöyle atıyor işte birkaç tane. Oh shit. Oh shit. Çok fırlatmadı ama demeci çok fazla verir. Oh shit. Bir şey oluyor ya. Yemin et. Oha. TNT tarıyor. TNT tarıyor bu. Bir tane silah buldum. TNT tarıyor. Işığına tarıyor la.
Kanka bu kadar.
Berk keşke seni şurada tarasaydı şey bed varsa. Bak. Bak Berk. Oha. Ne gibi. Denemedim. Denemedim. Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Kanka ilk videomu çekmişim.